İyi, daha iyi bilir. Var mı diye? Ha, geçi, geçi. Ama ikisi birbirine yakışıyor. Maşallah. Maşallah. Ustalık 65 senedir ha. Bak bu dükkana ben çıraktım. Ha bu yaptım. Sonra Allah verdi, bu dükkanı aldık. Ha, usta olduk ha. Ya şimdi sen kurbanı kesiysen, kanlı geliyor, ha bu hala giriyor bak. Yelek, kürk, postaki, namazlık, her şey yapıyoruz. Bakanlar geliyor, alıyor. Bakanlar gene kürk giyiyor. Yani böyle kürk giyiyor, yani hafif, güzel kürkleri genler giyiyor. Bunları değil, bunlar ağalar, köylüler yırtılıyor. Bu 20 sene giymiş, bu parçalarını geliyor tamir ediyor. Şimdi tamirdeyiz. Kazanmadı mı bırakıyorlar, fabrikaya girdiler, kimisi emniyete girdi, kimisi hastahaneye girdi, yani dağıldı. 120'den iki üç dükkan kaldı. 120 dükkandı bura. Bura, bu çarşı kürkçü pazarıydı. Derici. Ölene kadar ben gideyim. Ben severim, mesleğimi severim. Bunlar da bu okulda beşinci sınıf, kimisi orta getirirdim. Burada çalışırlardı, sonra okula giderler. Baktılar bu iş zor. Okumaya devam, bir bakıyorum üniversiteyi bitirmiş. Vali geliyor, yerinde oturuyor. Diyor, ben bu işi düzelteceğim. Diyor, nasıl düzelteceksin? Diyor, işte ben bu işin içine düşeceğim. E nasıl düşeceksin dedim, böyle memurlarda gövdeli getir bir ay yanında çalışsın, ancak öğrenir. Ha, sallanıyor. Biz de sallanıyoruz zaten. Biz de sallanıyoruz. Tüfeğim kırıldı dedi. Mehmet dedi, hiç kafayı yorma.